Selam herkese, Mücahit Yüce kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, başlıktan da bildiğiniz ve gördüğünüz üzere İstiklal Marşımızın kabulünün doksan dokuzuncu yıl dönümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere İstiklal Marşımız bundan tam doksan dokuz yıl önce Mehmet Akif Ersoy tarafından e, milli marşların yazıldığı bir yarışmada çok açık ara farkla birinci seçilerek on kıta şeklinde bizlere sunuldu. İlerleyen yıllarda da bizlerin milli marşının bütün ülkeler karşısında ayrılabilmesi için de bestelenip, hani böyle bir milli ziyaret olur, bir tören olur, bir şey olur. Onların karşısında insanlara karşı konuşabilelim, e, durabilelim, saygı gösterebilelim ve saygı duyabilelim diye iki kıtasını alıp besteledik. Bu sebepten dolayı da bizim İstiklal Marşımızı okullarda, orada burada dinlerken ya da işte duyarken hani iki kıta duyuyoruz ya, iki kıta zannedenler var. Hayır, bildiğimiz on kıtalık bir marş. Koskocaman bir marş, koskocaman bir anlam. Hatta bu yayını böyle başladık. Ee, böyle anlam yüklü bir şeyle başladık. Anlam yüklü bir şeyle devam etmek istiyorum. Ama ondan önce sizlere Evet arkadaşlar, benimle beraber İstiklal Marşı'na durmuş olanlarınız varsa teşekkür ederim. <clears throat> Ben benim şu an burada yayın yapmamı sağlayanların ve yayın yapmamda burada emeği geçen bütün herkesin ruhunun şad olması, gündemimizde farklı konular olmasına rağmen onların unutulmaması dileğiyle bir baktım unutuluyor gibi. Yani tamam, herkes bugün işte İstiklal Marşı'nın kabulü tamam ama arkadaşlar işte korona gibi tehdit var. Tamam var. Ama sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti diyebiliyorsak, bir zafer varsa ve bu zaferin de bedelleri varsa ilk önce o bedellerin hatırlatılıp anlatılıp insanlara kaybedilen şeylerin neleri kazandırdığına bilgilendirip ondan sonra gündemimize dönmemiz gerektiğini düşünüyorum. En azından e, gündem içerisinde korona ne kadar önemliyse Türk bayrağımızın, Türk İstiklal Marşımızın ya atalarımızın bugün bizim şurada rahat konuşabilmemiz için akıttığı kanın hakkını vermemiz lazım arkadaşlar. Ne olursa olsun, her ne sebepten olursa olsun saygısızlık yapmamamız gerekiyor. Sevmeyebilirsiniz ama saygı duymak zorundasınız. Bugün sen ben bu ülkedeyim ya diyorsan orada e, senin için, seni geleceği olarak gördüğü için can vermiş insanlara saygı duymak zorundasın. Anlatabiliyor muyum? Bu sebepten dolayı e, İstiklal Marşı'na ve İstiklal Marşı'nın kabulüne sebep olan ve bütün her şeyiyle, bütün benliğiyle canını dişini takmış ve savaşmış, yetmemiş, yazmış ve sefalet içerisinde ülkesinden atılarak, ülkesine verdiği hizmetlere rağmen ülkesinden kovularak vefat etmiş bir şairin şiirini biz doksan dokuz yıldır milli marş yapıp baş tacı etmişiz. Keşke ölmeden önce de değeri bilinseydi bazı şeylerin. Eser sahibini ölümünden sonra eserin değeri daha çok anlaşılıyor ya. Yanarım ben ona yanarım. Ee, Ceza ile Sagopa küsmeseydi nasıl neyin var ki bu kadar çok patlamayacaktıysa, Mehmet Akif Ersoy'u da arkasından bu kadar çok e, ters şeyler yapmış olmasalardı ve ülkeden kovmasalardı, yani en büyük bence yapılmış terbiyesizlik zamanında buydu. Devlet kararıdır, yapılması gerekiyordur, ona bir şey diyemem. Belki gerçekten e, yapılması gereken bir olaydır. O devirde yaşamadığım için bilemem ama bugün sen o adamın yazdıklarıyla bütün vatanını üç satırda anlatabiliyorsan ona da e, bugün saygı gösterip anman gerekir. Uzun tutmayacağım arkadaşlar. Yayını açmamdaki sebep e, bir şeyin farkında olmak, bir şeyin farkındalığını sizlere göstermek. Gündemimiz zaten hastalık. Bundan bir sene öncesinde Ebola virüsü vardı. Afrika'dan geliyordu, Amerika'ya gidiyordu, oradan işte dünyaya dolaşıyordu. Ebola'nın çözümü bulundu. Unutmayın, e, bu virüsün de çözümü bulunacak. Hani veba gibi salmayacak. Yeri gelecek çekirgeler saldıracak, kıtlık olacak. Bunlar olacak, bunlar her zaman olacak ama önemli olan bizim değerlerimizi unutmamamız, bizim değerlerimizle beraber bir olup ayakta durup dik durmamız. Biz ne kadar dik durursak, ne kadar bir olursak o kadar iyi bir millet oluruz. Dünkü yayınımda da bahsettiğim gibi yani geçmişimizden ders alacağız, günümüze bakacağız. Geçmişimizi yaşayıp bugünümüzü mahvedip geleceğimizi yok etmeyeceğiz. Ben geçmişimi unutmuyorum. Oradan aldığım tecrübeleri bugün uyguluyorum. Yarınıma daha parlak bakıyorum. Sizlere diyorum ki bakın geçmişimizde bizleri çok kötü katakullelere getirip parçalamaya çalıştılar. Bugün parçalanmayın ve ikinci bir İstiklal Marşı yazılmak zorunda kalmasın. Yani e, bu durum böyle olduğu için insanların birbirlerine böyle parçalanmasını istemiyorum. Bu bayrak bir tane, bu millet bir tane. Yani en basitinden insanlar kendi arasında gruplaşıp dağılıyor. Bunlar olmasın. Gelenlere teşekkür ederim öncelikle. Selamlar sizlere. E, yayının kısa olacağını söylemiştim. Çünkü aynı yayın e, video olarak YouTube'da da olacak. Buradan onu izleyenlere de selam olsun. Arkadaşlar anlatmak istediklerimi kısa birkaç cümleyle anlatmış olduğumu düşünüyorum. Umarım benimle beraber aynı duyguları, düşünceleri paylaşıyorsunuzdur. Ee, işte çalıştığım için akşam saatinde de evde olduğumdan dolayı gelir gelmez bir hazırlık yapıp yayınımın başına geçtim. Umarım bu yayında anlatmak istediklerimi kısacık da olsa anlamışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.